Herkese merhaba arkadaşlar. 24 Haziran Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de. İkinci altılısı da arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak, akşamında ise İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara koşacak, akşamında ise arkadaşlar İzmir'in altılısı olacak. Ankara'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak. Şart 3 bir koşu var. Dişiler as olacak bu koşu. 3 yaşlı Arapları 1300 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 7 tane safkan bir araya gelecek ki ben burada özellikle 5 numaralı ünlü masal kızından bahsedeceğim arkadaşlar ki ben safkanın son startını çok beğendim. Yani çok fotoya çok gösterişli girdi. Çok da kolay girdi açıkçası. Çok kolay kazandığı bir yarışını izledik. Ben safkanın bir kalitesinin olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu yarışta biraz daha sertleşen rakipler arasında göstereceği performansında ben oldukça önemli olduğunu düşünüyorum ki son startını çok beğendim. Notlarım arasında aldığım safkanlardan biri. Bugün için ben burada uyumlu apranti ile beraber start alacak olan safkanın dediğim gibi yarışından iyi bir yarış bekliyorum. 5 numaralı ünlü masal kızı bence kuponlarda en azından sürpriz hanesinde muhakkak değerlendirilmeli. Rakip hanesinde ise arkadaşlar bu safkana 2 numaralı Kıfan Gülü yine Akın Sözen idaresi start alacağı bu koşuda etkin yarış yapmaya aday gözüküyor. 1 numaralı Kırat Kızı yine Harun Çanakçı ile beraber çok etkin yarış yapmaya aday. Özellikle 1 numaralı Kırat Kızı'nın çok sert bir gruplarda start aldığını söylemek lazım. Safkan'ın son startının çok ölçü olmasın. Bugün için burada bu kadar müsaitleyen grupta çok çok ön plana çıkabilecek yetenekli bir safkan. Yani 1 numaralı Kırat Kızı'nı da muhakkak denemek lazım. 6 numaralı Gözlüce yine iyi koşacaktır. 4 numaralı Es Hilal ilk startını kazanan safkan Özcan Yıldırım idaresinde. Yani görece birbirine yakın safkanların bir araya geldiği dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum günün ilk ayağını. Ama özellikle arkadaşlar 5 numaralı ünlü masal kızından dediğim gibi iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında ise yine bütçemiz dahilinde tuttuğunuz safkanlar varsa ekleyin ama 5 numaralı safkanı muhakkak değerlendirelim günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 3 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 11 tane safkanın startı alacağı bir koşu olacak. Bu grup için ben bir tane safkanın Yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 2 numaralı Ezer Döver. Safkan ilk iki startında da çok önemli rakiplerine denk geldi ki ilk startı yine güçlü bir Safkan'a denk geldi. Yarıştan yakın ara ikincilikle ayrıldı. Son startı yine çok önemli bir rakibin arkasından ikincilikle tamamlayan Safkan için bugün için grubu oldukça müsait gözüküyor. Bölgenin yetenekli jokeylerinden Müslüm Çelik idaresinde start alma avantajıyla beraber bu kadar müsait bulduğu grupta etkin yarış yaparak kazanmasını bekliyorum. Yani 2 numaralı Ezer Döver'in günü ikinci ayağında arkadaşlar kuponlara risk edilebilir konumda olduğunu düşünüyorum. Günün 3. koşusu ise arkadaşlar kısa vade 7 bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getireceğiz. 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu için bilindiği gibi son 3 yarıştır tek verdiğim 1 numaralı Ascot'un yine etkin bir yarış yapmaya aday gördüğüm koşularından biri ama son startını ben Safkan'ın biraz daha vasat gördüm. Safkan aslında yine sonlarda grubun sonlarındaydı ve çok etkili bir sprintte yarışı yarım boy bir boy gibi kolay kazandı gibi gözükse de ben Safkan'ın biraz zorlandığını düşündüm. Çok böyle gösterişli bir yarışı izleyemedik gibi geldi bana. Bugün içinde burada ben yanına at yazmayı öngördüm ki özellikle 3 numaralı Çakırlar'ın son yarışı oldukça başarılıydı ki Hışman Çizgi İdaresi'ne katılacağı bu koşuda yine etkin olacaktır. Rakibhanesinde denenmeli. 5 numaralı Schrader yine önemli bir Smart Robin temsilcisi. Son startın 10 boy gibi çok çok kolay kazanan Safkan yine etkin jokeyi Akın Sözen idaresinde burada rakibhanesinde değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Yani 1, 3 ve 5 numaralı Safkanların ben ayrımsız olarak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı da başlamış olacak ki maiden bir koşu var 3 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 11 tane Safkan'ı bir arada izleyeceğiz. 3 numaralı Baba Dağı Duyan'dan bahsetmek lazım. Bir sağanak temsilcisi olan Safkan etkili pedigrisiyle dikkat çekiyor. Safkan'ın dördüncülükleri hep yakın ara. Böyle hemen kazanan grubun içinde bugün için üstlerinde Fatih Rüstem Bebek idaresinde start alacak olan Safkan'dan ben etkin bir yarış yapmasını kazanma noktasında özellikle bu grupta günün ilk ayağında arkadaşlar biraz daha ön plana çıkan Safkan olmasının doğru olacağını düşünüyorum. Bir numaralı Arasa yine değişen jokey ile büyük ihtimalle etkin yarış yapmaya aday gözüken bir diğer Safkan. Arasa'dan yine iyi koşu gelecektir. İhmal edilmemeli. Bu iki Safkan'ı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani 3 ve 1 numaralı Safkanlardan etkin bir yarış gelecektir. Daha sonrasında ise arkadaşlar 11 numaralı Pilates'in yine tatminkar yarışları var. Bu grupta denenebilir. 2 numaralı Atmaca yine Mert Ali Solmaz idaresinde etkili pedigrisiyle dikkat çeken Safkan'ın ki anne kanatlı bir Bozdağ özellikle etkin yarışlar, etkin yavrular veriyor. Bu safkanı yine kuponlarda şans verilebilir gibi gözüküyor. Atmaca halen daha gerçek gücünü yansıtabilmiş bir safkan değil arkadaşlar günün ilk ayağı için. Tekrardan sıralama vermek gerekirse özellikle 3 ve 1, rakibhanesinde ise 2 ve 11 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesi doğru olacak gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var ki 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 14 tane Safkan bir araya geliyor. Kağıt üzerinde özellikle iki tane safkanı biraz daha ön planda değerlendirilebilir bir koşu gibi gözükse de bence günün zor koşularından biri arkadaşlar. Bütçemiz dahilinde yine biraz daha fazla safkana şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklarından biri gibi gözüküyor. Özellikle 8 numaralı Kösef son iki yarışını kazanan bir safkan. Son startında startta 2-3 boy gibi oyalanmasına rağmen yine kolay kazandı. Safkan oldukça formda ki zaten de beklentinde olduğu bir safkandı. Bugün için üzerinde bulunan Akın Sözen idaresinde etkin yarış yapacaktır. Ekür avantajı da olan safkan için oldukça etkin bir yarış beklenebilir. Rakibhanesinde ise 7 numaralı Efkarlı Efe son startı ölçü olmamalı. Safkan kaliteli bir safkan. Güzel bir son up temsilcisi. Ben yine burada etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Özcan Yıldırım idaresinde etkin yarış yapacaktır. Dediğim gibi son startı ölçü alınmaması gereken kaliteli safkanlardan biridir 7 numaralı Efkarlı Efe. Bu iki safkanı bir tık önde tutabiliriz. Yani 7 ve 8 numaralı safkanlar bir tık önde gözükse de dediğim gibi zor bir koşu. 1 numara Ünal Amca denenebilir gibi gözüküyor. 5 numaralı Kara Ateş, 6 numaralı Özen Ayine, hatta 12 numaralı Özayberk, yani birçok safkana burada şans verilebilir. Dengeli bir grup ama az atla geçmek isteyen arkadaşlarımız için özellikle 7 ve 8 numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise satış 2 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1500 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da 10 tane safkanı bir arada izleyeceğiz arkadaşlar günün bayağı için. Ben burada yine 2 numaralı Lord Admiral'dan bahsedeceğim. Çok beğendiğim güzel bir Lyoner temsilcisi. Geçen sene bu dönemler çok etkin, çok kaliteli yarışlar yapıyordu ama özellikle kış sezonunu çok etkin geçiremedi safkan. Bunun da sorunlarını yaşıyor diye düşünüyorum. Son ikinciliği fena değildi. Kısa mesafe bir yarışta güzel bir ikincilik elde etti ki bugün için burada ben etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Hışman çizgi idaresinde gruptan biraz daha ayrılabilecek önemli kaliteli bir safkan Lord Admiral. Özellikle kaba kum yarışları oldukça etkileyici olan safkanın bu tarz bir grupta iyi bir yarış sergilemesi özellikle ön planda değerlendirilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum 2 numaralı safkan için. Bu safkanın rakibhanesinde ise son yarışında kazanabileceği bir yarıştan ikincilik elde eden ki hatta aslında kazanması gereken bir yarıştan ikincilik çıkartan 3 numaralı Lord of Time yine etkin olacaktır. 4 numara Rocknish yine Müslüm Çelik idaresinde ihmal edilmemeli güzel bir Utopya yavrusu olan safkan. 9 numaralı Kick Dadaş yine bir Kurtuyan temsilcisi olan safkan değişen jokey ile beraber etkin bir yarış sergileyebilir. Safkan'ın 5.liği de yine yakın araydı. Yani son iki yarışını iyi koştu diyebileceğimiz bir safkan. O yüzden bu tarz bir grupta kaliteli Kurtuyan temsilcisinden etkin bir koşu gelebilir. Bu safkan da yine çok ihmal edilmemeli. Özellikle 2 diyorum arkadaşlar. Özellikle 2 numara safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında ise yine 3, 4 ve 9 numaralı safkanları geniş kuponlarda şans verilebilir konumda.
Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğimiz bu koşuda da 9 tane safkan start alacak ki 4 numaralı Çipçe bilindiği gibi son 3 yarışında tek verdiğim safkanlardan biri. Son iki yarış, ondan önceki iki yarışını kazanmıştı ama son yarışında safkan 4.lükle ayrıldı. Bunda da bir yarışta yine yanlış hatırlamıyorsam yine üzerinde Özcan Yıldırım'la start alan Victor Bowell diye bir safkan vardı. Bu ikili Çipçe ve Victor Bowell önde çok fazla birbirini but edince safkanın ikisi de yarışı erken bırakmak zorunda kaldı ve biri üçüncü biri dördüncü ol çıktı yarıştan. Yani Çipçe'nin stilinde bir safkan olunca bundan etkilenmiş oldu. Özcan'la beraber start alacak olan safkanın ben yine etkin bir tempo kuracağını ve iyi yarış sergilemesini bekliyorum. Bu tarz bir grubu geçebilecek çok yetenekli bir safkan Çipçe. O yüzden de buradan iyi bir yarış çıkaracaktır. Özcan Yıldırım idaresinde ihmal edilmemeli. 5 numaralı Kod 8 de yine önemli bir natif kan temsilcisi. Son startını çok güzel kazandı. Yine Ayhan Kurşun idaresinde katılacağı bu koşuda muhakkak ihmal edilmemeli. Yine bu grupta etkin bir yarış sergileyecektir. Yani 4 ve 5 numaralı safkanlar, yani iki tane natif kan temsilcisinin ben biraz daha ön planda görüyorum. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yeni yeri olanlar için 3 numaralı Yavuz'um veya 1 numaralı Son of Victoria arkadaşlar geniş kuponlarda şans verilebilir ama 4 ve 5 numaralı safkanlar muhakkak denenmeli. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te koşacak, dişilere has olacak bir koşu. 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 7 tane safkanı startı alacağı bir koşu olacak ki ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu grup safkanın da bu grubu açıkçası kolay geçmesini bekliyorum ki bu da 1 numaralı Komülentet arkadaşlar. Safkan gruptan farklı bir safkan, sınıf bir safkan. Son startını zaten sonlarda özellikle kırbaç vurmadan çok kolay tempoda ve çok çok kolay bir yarış kazandı. Bugün için yine müsait bir grup yakalamış. Safkan uzayan mesafeye rağmen etkin koşacaktır ve bu tarz bir grubu ben kolay geçmesini bekliyorum. Çok yetenekli bir kısrak dişi olduğunu düşünüyorum 1 numaralı safkanın. Uzun vadede kendine sıkça söz ettirecektir. Yavaş yavaş kendini buluyor. Son startı çok etkileyiciydi. Böyle bir grupta da çok da zorlanmaması gerek diye düşünüyorum. Günün 5. ayağında bu safkandan etkin bir koşu gelecektir. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz ki 19 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu günün kalabalık koşularından biri arkadaşlar günün son ayağı. Burada yine ben özellikle iyi bir yarış sergilemesini bekledim. En şanslı gördüğüm safkan 10 numaralı Malya Güzel olacak ki bir Özgün Han temsilcisi olan safkan aprantisi Muhammed Özdemir idaresinde katılacağı bu koşuda etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. Bu safkanın bu tarz gruplarda özellikle çok ön plana çıkmasının gerek gördüğüm safkanlardan biri, bu tarz bir grupta iyi koşmaya aday gözüküyor. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Yiğit Batuhan yine bir Kaysber temsilcisi olan safkanın etkin yarışlar yapıyor. Bu grup nazarında yine etkin olacaktır. Muhakkak kuponlarda denenmeli ve son olarak da 12 numaralı Sevalcan yine Müslüm Çelik idaresinde ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor.
Özellikle 3, 10 ve 12 numaralı safkanı, yani bu 3 safkanı biraz daha gruptan ön planda değerlendirebiliriz bu kalabalık grupta. Hatta bütçemizde yerimiz varsa 2 numaralı Güneşin Gülü ağır kilosuna rağmen veya 5 numaralı Büyükkale yine Hışman çizgi dairesinde ters yarış yapabilecek yetenekli safkanlar olarak gözüküyor günün son ayağı için. Tekrardan sıralama vermem gerekirse arkadaşlar 3, 10 ve 12 numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.